Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Tabii 105. yıl. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve millet iradesinin ulaştığı bir gün. 105 yıl. Çocuklara dünyada tek bayram hediye eden lider. Ben özellikle 23 Nisan'ın hem çocuklarımıza hem tüm millete kutlu olmasını diliyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Bugün 23 Nisan hem çocuk bayramı hem de Milli Egemenlik Bayramı. Bu millet egemenliği her zaman elinde tutar. Hiçbir kişiye, hiçbir zümreye bırakmaz. Egemenliğin sahibi millet her zaman egemenliğini yetkili kurumlar vasıtasıyla kullanır. Egemenliğin temel unsurlarından en önemlisi arkadaşlar, milletin yargı, yürütme ve yasama organları vasıtasıyla egemenliğin kullanmasına imkan tanınmasıdır. Mutlak surette güçler ayrılığı egemenliğin bitişik unsurudur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi bayramlar diliyorum.
23 Nisan bayramı kutlu olsun çocuklar için. Bugün Atatürk'ümüzün bize emanet etmiş olduğu bu bayramda da artık çocuklarımızın huzur ve mutluluk içerisinde savaşın olmadığı, sağlıklı, güzel günlerde olması dileğiyle daha nice bayramlara diyeyim.
Bugün 23 Nisan biliyorsun, çocuklarımızın bayramı, bugün çocukların günü. Tabi bugün yine bir bayram kutladık. Yine eleştirmek istiyorum. Yani 23 Nisan bugün böyle yine Kocaeli'de kutlanmamalı. Maalesef ki devlet büyüklerimiz bu törenlere katılmıyorlar. Özellikle de son yıllarda uzun <laughs> yani bir 10 yıldır tamamen bu 23 Nisan olsun, Cumhuriyet Bayramı olsun, 19 Mayıs'lar olsun, özellikle bunları bu şekilde kutlanır hale geldiler. Bugün moralim gerçekten sabahleyin bozuldu. Bu sabah bozuldu. Ama tekrar söylüyorum, tekrar bugün önemli bir gün. Yani 105. yılımız. Bu 105. yılımızda tekrar mücadele içindeyiz. Bu mücadelemizde özellikle yaşanan son günlerde yaşanan durumların ortada buruk bir 23 Nisan'da geçiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün 23 Nisan 2025 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yılı. Türk milleti için önemli bir gün. Savaş ortamında meclisin açılması, memleketin her köşesinden milletvekilleriyle birlikte vatan savunmasının, vatan birliğinin, milli birliğinin ortaya konulması bir değerdi ve bunun üzerine zaten Büyük Taarruz 30 Ağustos zaferi kazanıldı ve çocuklara armağan edilmesi de Mustafa Kemal Atatürk tarafından ayrı bir değer. Ben hem Milli Egemenlik Günümüzü hem çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Nice 23 Nisanlara diyorum.